Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi FIFA oynuyorum. E A'in standındayım. En sonunda bir yerde bir şekilde çekebildim. Umarım sabit ve güzel bir görüntü vardır elimin altında. Umuyorum yani. Real Madrid yönetiyorum. Sabah Tuna'yla maç yaptık. Onu çekmeme izin vermediler Xbox standında. Geldim burada çekebilirsin belli bir mesafeden dediler. Ben anlamıyorum bu ne iş. Yani oyun çıktı, videosu çıktı, her şey çıktı. Artık daha neyin dramanın peşindesiniz yani. Bırak çekek kardeşim ya. Bu arada buradayım ha. Merak etmeyin. Vallahi P E S'i oynadım ve beğendiğimi e, söylemiştim ya da dinleyeceksiniz o videoda. Fakat orada FIFA'yı biraz gömmüştüm. Şu an daha şey geldi. Yapay zeka karşı oynarken daha oturaklı geldi. Yani hiç fena değil. Ama Frostbite Engine'in getirmiş olduğu bazı farklı değişimler böyle bir enteresan hissettirdi açıkçası bana. Ama göreceğiz. Lan be. Daha önce benim videomu izleyenler olmuştur belki. Demiştim. Eee... Frostbite Engine yeni bir motora geçiş yapıldı diye. Bakalım bu motora geçiş oyunun nasıl etkileyecek? Bunu beş maçla anlamamız zor. Sonuçta yani elimizde kötü bir oyun yok. Fakat FIFA on altıya göre biraz daha farklı bir oyun oldu kesin. Ya ben alışamadığım için bir enteresan geliyor ya da bir gariplik var ee, ama o garipliği henüz çözebilmiş değiliz. Ne oluyor lan? Titretti adam. Yeri göğünün ettiler vallahi. Saçma ve gereksiz bir müzik girdi şimdi durduk yere. Ne anlamadım, ne alaka? Bu arada World Class'a karşı oynuyorum. Hem yapay zekayla bir test etme şansım olur. Yürü Benzema. Yürü oğlum. Aç oyunu. Ronaldo göster bakalım on yedide nasılsın? Göster bakalım Enis abinin on yedide nasılsın? Yürü oğlum Ronaldo. Yürü oğlum Ronaldo. Verdim pasını. Lan Allah kahretmesin. Klasik golümü atamadım. Bakın duran topları göstereyim. Bahsetmiştim daha önceden. Şu anda mesela ee, şey yuvarlakla orta açabiliyorum. İstersem atacak oyuncu değiştirebilirim. İstersem bir oyuncu özelinde atabilirim. Mesela bakın şu anda bir oyuncuya atmak istiyorum. Bir oyuncuyu yönetiyorum orta açarken aynı zamanda.
Eminim pek çok taktik yapılabilecektir ama şu an alışması zor olduğu için ben tabii saçma sapan bir şey yaptım. Vay vay vay, World Class'ta kalecinin çalım attığını ilk defa görüyorum ha. Demişlerdi yeni oyunda kaleci yapay, yapay zekasını geliştireceğiz diye ama bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum gerçekten de. Pepe orayı kapat. Pepe orayı kapat. Marcelo sende olsun. En azından Navas. Hayda rina rina rina. Rina. Adam şov yaptı. Adam ne pas yaptı. Modric bravo oğlum. Lan Modric, Allah seni kahretmesin. Ramos vur. Ay, gol. Vay be. Vay be. Kaleciler gelişmiş derken bu kadar da gelişmeseymiş. İyi çıkardı vallahi. Hop dedim gol ama bu da olmadı. Yok ya, bak bu maç beni oyuna ısındıran maç oldu ha. Buradaki tokluk mücadele hissi bana e, FIFA'nın çok da arcade olmadığına inandırdı. Ama biriyle oynarken oyunun hızı acayip. Bu ne lan? Allah kahretmesin Marcelo. Topu tutamıyorsan burada ne işin var ya? Yürü Ahmet. Yürü oğlum. Yürü. Bir gol atalım en azından. Yapay zeka yeni çalım taktikleri geliştirmiş tabii doğal olarak yani. Aynı taktiklerle oynayacak halleri yok. Kalecinin bile çalım attığı bir dünyada normal futbolcuların neler yapabileceğini görmek isterim yani. Daha çok hareketleri kullanıyorlar. Fark ettiğim şey o oldu. Yapay zeka hareketleri artık daha çok kullanıyor. Koş Gareth Bale. Koş oğlum. Koş oğlum. Çok koştun oğlum, Allah kahretmesin. Yürü Benzema. Yürü Benzema. Benzema. Şu maçtan bir çıkalım. Tamam mı? Bir de beyler bayanlar. Bir de beyler bayanlar. Ee, amatör seviyede bir oyun açalım. Görelim bakalım nasılmış oyun. Ne yapılıyormuş. Game Settings'ten de World Class'ı Semi Pro yapalım. Burada amacım Semi Pro'da size ee, oyunun şeyini göstermek. Hani şut mekaniğini göstermek istiyorum. Bakalım nasılmış. Neler eklemişler.
Du bist wohl auch äh, mit bei Gigantic dabei.
Oo, müthiş oynuyorum. İbrahimovic. Ya, goller ve kalecilerin gol yeme şekilleri kesinlikle değişmiş. Daha doğal olmuş, daha acayip olmuş. Yani daha böyle bir gerçek hissettiriyor goller ve şutlar. Fakat bu gerçeklik iyi dengelenmezse eğer kalecilerin çok abeci goller yediğini de görebiliriz yani. Oo. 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 Ulan semi pro dedik, atarız dedik, onda da bir sıkıntı çıktı. Çok basitliğinden midir nedir anlamadım. Top kaybediyorum ya. Lan oğlum oha, top çalamadı lan adam. Bildiği topu çalamadı yani. Herkes de bana bakıyor. Ses kaydedici kimse görmüyor şu anda. Küçük ses kaydedici kim nereden görsün? Koş anam. Koş Schneiderlin. Koş İbrahimovic, sen de koş. İbrahimovic nefis geçtin. İbrahimovic gidersin. Rooney koşmadı. Rooney verdi pasını. Schneiderlin direkten attı. Bir taklada attı. Yakından grafikler gerçekten iyi gözüküyor. Mesela şu karakterin hani yumuşaklığı, animasyonu falan, ama uzaktan bir çözünürlüğü düşürmüşler gibi hava oluşuyor uzaktan. Yani uzaktan biraz daha pikselleşmeye, e, pikselleşmeye başlıyor karakterler ya da ben öyle algılıyorum bilmiyorum. Ama bir, bir garip geliyor yani, ona eminim. Detayları tam belli değil yaklaştıkça. FIFA'da eskiden beri var aslında bu durum. E, eski oyunları oynayanlar bilirler. Instant Replay'la yaklaştıkça karakterler detaylar gelmeye başlardı. E, bunda da aynı muhabbet var sanki. İsterseniz bir test edeyim. Bakın hemen kısaca bir test yapacağım. Tamam. Tele kamerasından çık. Şimdi şu abi bizim adamımız olsun, tamam mı? Bak şimdi. Ya da bu abi adamımız olmasın. Şu kaleci bizim adamımız olsun, tamam mı? Bak detayı görüyorsun. Uzaklaşmaya başlıyorum. Bak saçlar gitti sanki. Farkında mısın? Saçlar sanki bir gitti, detayları gitti yani. Bir pikselleşti adam. Bu kadar mesafeden detaysızlaşmaya başladı. Bu biraz enteresan geliyor bana. Bak seyircilere baktığınız zaman daha iyi anlayacaksınız. Bakın seyircilere dikkatli bakın. Okey, five minutes, two minutes. <laughs> Kapatıyorlarmış. Bakın seyircilere baktığınızda daha iyi anlayacaksınız. Öğrendim, öğrendim. Fark ettiğiniz gibi artık kornerde kamerası değişmiyor ki bence güzel bir şey. Bu bir daha. Close. Yeah. Thank